Şimdi Türk Traktör ve Ziraat Makineleri A Ş'de arkadaşlar buradaki hedefimiz ne? Hedefimiz bir defa yukarı doğru sert bir şekilde kırılmış. İkinci bir hedef devreye girmiş. İkinci bir hedef neresi? Mavi trend çizgisinden sonra siyah trend çizgisi arkadaşlar. Bakın şu mavi trend çizgisine onay alma, alma ihtimali olduğu için burada bekletiyorum. Ola ki onay alma ihtiyacı olursa buradan baktığım zaman arkadaşlar sekiz yüz on yedi liraya kadar bir geri çekilmesi söz konusu olabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. sekiz yüz on yedinin altına düşmediği sürece çok da ciddi bir sıkıntı olmaz. Tekrar diyorum geri çekilme yapabilir. Pardon yanlış söyledik arkadaşlar. altı yüz seksen, özür dilerim. altı yüz seksen ikiye kadar şu mavi nokta altı yüz seksen iki lira. altı yüz seksen ikiye kadar yapılan geri çekimlerde çok ciddi sıkıntımız yok. İlla buraya gelecek diye bir durum da söz konusu değil. Yeter ki arkadaşlar bunun üzerinde tutunsun. Ha, ne olabilir arkadaşlar? Hedef yukarıya doğru şöyle kabaca söyleyelim. Mesela onuncu ayın sonunda ne olabilir arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman hemen onuncu ayın başına daha doğrusu bin dört yüz liraya kadar gelme potansiyeli var. Bu trende bakarsak arkadaşlar onu da söyleyelim. Tabii trend tek başına bir şey ifade etmiyor. Tek başına ifade etmiyor arkadaşlar. Hacimle beraber bir şeyler ifade etmesi lazım. Trend desteği dışında şu mavi trend desteği dışında arkadaşlar bir de kırmızı desteğimiz var. Fiyat desteğimiz burası da yedi yüz elli beş dolar karşımıza çıkıyor. Tabi direnç olarak elimizde ne çıktı şu aşamada? Direnç olarak da yükselemediği bölgeye direnç kabul edersek sekiz yüz seksen bir lira arkadaşlar bizim için şu aşamada direnç olarak karşımıza çıktı. Hissenin genel durumu bu şekilde özetleyebiliriz. Yani burada da herhangi ciddi bir sıkıntı var mı? Şimdi e, Ichimoku bulutu zaten orta vade yükselişi teyit ediyor. Yeşil olmasından dolayı Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerine kapattığı için bu da arkadaşlar olumlu. Burada da bir sıkıntı yok. Hacime baktığımız zaman da hacim arkadaşlar yukarı yönlü hacime bakın şu bölgedeki dip bölgesinin fiyat yükselmeden önceki hacim üç yüz seksen bin lotken tepedeki hacim arkadaşlar altı yüz kırk altı bin lot. Bu da yükselişi trendini, yükseliş trendini destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tabi arkadaşlar bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir diyelim. Hissemizin adı Hun Yenilenebilir Enerji Üretimi A Ş arkadaşlar. Sembol kodu HUNER. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor arkadaşlar? Şimdi Hun Yenilenebilir Enerji'de gördüğümüz kadarıyla bir çanak formasyonu arkadaşlar var. Burada gördüğümüz kadarıyla şöyle bir yukarı doğru tamamlamış mı tamamlamamış. Hedefi tamamlaması için on altı nokta elli bire kadar gelmesi lazım. Bunlar orta vadeli yorum arkadaşlar. Baktığımız zaman yukarı yönlü bir harekette gelebileceği hedef nedir? otuz dört lira elli dört kuruş arkadaşlar bizim için gelebileceği hedef. Bunu söylemekte fayda var. Peki buraya gelebilir mi sorusuna hemen bakalım. Şimdi bu sorunun cevabı da arkadaşlar hacimde saklı. Şimdi bakın fiyat yükselirken arkadaşlar şöyle biraz daha bakalım. Fiyat bakın şurada. Hemen arkadaşlar bakın fiyat yükselirken şuradan fiyat yükselirken hacimde arkadaşlar artış devam ediyor. Gayet güzel. İşte bu orta vade için bizim için iyi bir işaret. E peki arkadaş fiyat yükseliyor de şimdi düşüyor. E güzel. Bakın düşerken arkadaşlar hacim düşüyor.
İşte bu da bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Tabii yukarı yönlü bir trend desteğini sağlayacak mı? Önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz. Yukarı yönlü arkadaşlar hareket destekleyecek vaziyette gözüküyor. Ancak diye bir cümleye başlayalım. Burada yeter ki arkadaşlar şu yeşil bulutun üzerinde kapatmaya devam etsin. Yeşil bulutun altına özellikle şu beyaz bölgeye geldiği zaman ciddi bir sıkıntı olma ihtimali var. Aklımızda bulunsun arkadaşlar, bu yeşil bulutun altı bizim için handikaptır. Onu söyleyelim. Bunun altına geldiği zaman ciddi sıkıntılar olma ihtimali var. Hele buradayken bir de hacim artarsa, düşe, düşme esnasında hacim de artarsa o zaman daha büyük sıkıntılar olma ihtimali var. Bunu da özellikle belirtmekte fayda var. Genel görüntü bu. Bunun için arkadaşlar Ichimoku bulutu olumlu yeşil olmasından dolayı Bollinger Bandı olumsuz. Neden? Orta nokta arkadaşlar on lira sıfır iki kuruş. Bizim fiyatımız dokuz lira yirmi yedi kuruş. Bu da olumsuz. Hacim arkadaşlar gayet olumlu. Bakın fiyat düşerken, bakın şurada fiyat düşerken ortalama hacim düşmesi bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Onu söylemekte fayda vardır diye söyleyeyim. Ne demiş arkadaşlar? Bulut üstü bahar bahçe, bulut altı toprak gömüyor. Aynen öyle. Bak güzel bir e, görüntü olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugün yeni bir önceki genel görüntümüz de bu diye söyleyelim arkadaşlar. <laughs> Evet, Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret A Ş. Şimdi Kimteks'te genel görüntü ilk önce arkadaşlar bir orta vadeye bakalım. Ondan sonra kısa vadeye yakın sakla, yakın saklamaya başlayalım. Yani yakından bakmaya çalışalım. Ee, bunun dışında tabii orta vadenin gelip gelmeme ihtimalinden başlayıp kısa vadede gelip gelmeme ihtimalini değerlendirelim. Şimdi Kimpurt arkadaşlar hedefimiz orta vade yüz elli yedi lira on iki kuruş. Bu hedefi neye göre belirledik arkadaşlar? Onu da söyleyelim. Bakın arkadaşlar şurada hacim e, çanağımız var ya, bakın çanağımız seksen lira e, tepe noktası, otuz üç lira dip noktası olan bir çanağımız var. Hissemizin fiyatı şu aşamada yetmiş yedi lira, yetmiş yedi lira olarak karşımıza çıkıyor. yetmiş yedi lira on kuruş. Hisse bir defa yukarıya doğru gitme hareketini gerçekleştirecek mi? Tabii ki gerçekleştirme ihtimali oldukça fazla. Bunu neye göre söylüyoruz? Bakın şuradaki hacime göre söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii bundan hiçbir altı saat tavsiyesi değil, özellikle belirtelim. Hacim yukarı gidiyorsa hacimle beraberinde yukarıya bakın fiyat yukarı gidiyorsa hacimle beraberinde yukarıya doğru gidiyorsa hisse büyük ihtimal arkadaşlar yukarı yönlü trendini devam ettirme arzusu içerisinde olacaktır. Ve yukarı doğru hareketini gerçekleştirme arzusunda olacak. Şimdi burada açıkçası Huner'de orta vadede hedeflerimiz belirli gitme ihtimali oldukça fazla. Burada desteğimize ve direncimize dikkat etmek lazım. Bu orta vadeli yorum ama şimdi kısa vadeliye geçelim. Yani kısa vademizde sıfır ile bir ay arasında. Bakın arkadaşlar şurada yetmiş lira yetmiş kuruş bizim için destek. Peki bunun dışına baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz kaç? seksen yedi lira sıfır altı kuruş. Aslında hisse şu yetmiş ile seksen yedi lira arasında hareket etme arzusu içerisinde. Bakın fiyat düşerken aynı zamanda şurada hacimle düşmüş. Bu da aslında bu düzeltmenin e, yani bu düşüşün bir düzeltme olduğunu bize söylüyor. Çok da ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum kısa vadede. Ama tabii e, aşağıda handikapımız var mı? Tabii ki var. yetmiş lira yetmiş kuruşun altında şurada bir tane gap'imiz var arkadaşlar. Tam şu bölgede bir tane şuradaki gap'imiz var ama bu gap'i kısmen almış. İşte bu gap'i almak isteyebilir. Alsın arkadaşlar, sıkıntı yok. Neden? E, hacimsiz bir düşüşle beraber bu gap'i almasına hiçbir sıkıntı yok ama hacim beraber tekrar hacimle beraber artış e, aşağı düşüşü hızlanırsa ciddi bir hacimle beraber o zaman sıkıntı olabilir. Şu aşamada arkadaşlar e, gördüğümüz kadarıyla yukarı yönlü bir hareket gayet de e, olası gibi gözüküyor en ufak bir hacimde. Tabii endeksle beraber endeks yukarıya vurduğu zaman arkadaşlar yukarı yönlü hareket sertleşebilir diye düşünebilirim. Onu söyleyeyim. Genel görüntüsü orta vade için ama kısa vade arkadaşlar handikap içeriyor. Onu özellikle belirtelim diyelim. Ve gelelim Birleşik Mühendisliğe arkadaşlar. Hemen Birleşik Mühendislik bizim için neler diyor. Arkadaşlar Birleşik Mühendisliğe baktığımız zaman e, hissede zaten yukarı yönlü bir hareket. E, biliyorsunuz ki metro istasyonuydu yanlış hatırlamıyorsam böyle bir kap haberi vardı. Metro istasyonu ile ilgili bir taahhüt arkadaşlar e, sıkıntı olabilir mi? Sıkıntı olmama ihtimali şöyle e, arkadaşlar bir, e, yukarı yönlü bir hareket e, metro inşaatı ile beraber başladı. Ondan sonra tabii ki doğal yükselişin sonu olan otuz üç nokta seksen e, arkadaşlar en çok gelme ihtimali olan yer. Buraya da tabii ki geldi ve tutunamadı. Ciddi bir yeni bir haber eklentisi olmadan, yeni bir bilanço haberi olmadan, yeni bir işte ne diyelim arkadaşlar alım satım haberi olmadan tabii ki e, ne yaptı? Böyle bir haber olmayınca aşağı doğru yirmi yedi nokta kırk bir desteğine kadar bir gevşeme yaptı. Şimdi burası yirmi yedi nokta kırk bir bizim için ciddi bir destek. yirmi yedi kırk birin altına düşerse biraz sıkıntı olma ihtimali var. Ama üzerine tutunması arkadaşlar gayet güzel. Neden e, yirmi yedi kırk birin altına gelirse sıkıntı olabilir? Bakın arkadaşlar yirmi üç nokta otuz dört desteği olsa da yirmi nokta yirmi bire kadar bir geri çekilme daha sert. Çünkü yirmi nokta yirmi bir sağlam bir destek. Aradaki boşluğa baktığımız zaman dört günde arkadaşlar ciddi bir rakam. Yani yirmiden yirmi yediye çıkmış ki yüzde yirmi, yüzde otuz civarında bir yüzde otuz olmasa da evet yüzde otuzun üzerinde biraz bir artış gerçekleştirmiş. Bu da bunda bir geri çekilmesi olma ihtimali var. Yani bu kısa vade bir yirmi yedi kırk bir bizim için ne diyelim başımızda sallanan kılıç gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Onun dışında baktığımız zaman da hacimin artması tabii ki yükselişin hala desteklendiğini orta vadede gösteriyor. Yukarı yönlü hareketi de çıkma ihtimali olma ihtimali hala var gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada elli nokta doksan üçte köprüden önceki son çıkış demeyelim de en üst rakam olarak karşımıza çıkıyor. elli nokta doksan üç arkadaşlar yeni hikaye olmadan gelirse sıkıntı yaratabilir. Ee, bunun dışında arkadaşlar Ichimoku bulutu zaten yükselişi destekliyor. Bollinger bandı da yükselişi destekliyor. Çünkü orta noktasının üzerine kapatmış. Hacimde orta vade yükselişi destekleniyor. Yani üç indikatörde arkadaşlar orta vade yükselişi destekliyor diye söyleyebiliriz. Ahlatçı Doğalgaz Dağıtım Enerji ve Yatırım A Ş arkadaşlar. Şimdi Ahlatçı'da durum nedir? Ahlatçı'da biliyorsunuz ki Enerya ile beraber ve Adabank'la beraber arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket. Bunun kokusunu önceden alanlar olmuş. Bakın dokuzlardan on dört lira kadar arkadaşlar bunun bir etkisi. Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam dün müydü, dün akşam mıydı, bir gün önce miydi? Ahlatçı arkadaşlar, Ahmet Ahlatçı bunun sahibi, onu da söyleyelim. E, Türkiye'nin sayılı adamlarından. Venezuela'ya arkadaşlar altın ithal edip Venezuela'dan onların altından alıp satan adam. Onu söyleyelim bilmeyenler için. Dünyadaki sayılı adamlardan olmaya başladı. Serveti beş milyar doların üzerinde şu anda bildiğim kadarıyla. Ve e, Türkiye'nin arkadaşlar büyük ihtimalle geleceğe yönük e, iyi bir adam olacak gibi gözüküyor. Sanayici anlamında, karakter olarak söylemiyorum. E, şu aşamada yanlış hatırlamıyorsam Çorum'un Sungurlu ilçesinde de bir e, makine kimya endüstrisiyle beraber patlayıcı C dört üreten arkadaşlar. Hatta bir de T N T üreten arkadaşlar, trinitrotoluen ve e, T, trinitrogliserin arkadaşlar üreten bir fabrika kuruyor, onu da söyleyelim. Yani Türkiye arkadaşlar hem altın hem de baktığımız zaman da e, ne var arkadaşlar?
Silah sanayinde belirli bir yere kadar gelecek, onu söyleyelim. Yani e, Rusya'nın nasıl oligarkları varsa arkadaşlar bizim de artık yavaş yavaş oligarklarımız oluşuyor. İşte her sektörde belli bir yere kilitlenmiş insanlar, büyük sanayici ve iş adamları. Şimdi buradan baktığımız zaman Ahlatçı'ya neler gözüküyor? Ahlatçı arkadaşlar on dört lira seksen üç kuruş hedef noktası, dediğimiz gibi halka arzlar arkasında Adabank alışıyla beraber yukarı yönlü bir hareket destekledi, destekledi ve hikaye bitti mi? Şu aşama arkadaşlar anladığım kadarıyla hikaye bittiği için kısa vadede en azından yeni bir halka arz daha olma ihtimali var. Dün bahsettiler. Ee, aşağı doğru bir yönelim gerçekleşti. Şimdi aşağıdaki en büyük desteğimiz on iki nokta otuz sekiz, onu söyleyelim. Direnç olarak elimizin altında ne var arkadaşlar? on dört nokta seksen üç. Hisse nerede durdu? Hisseye baktığımız zaman da arkadaşlar şu aşamada on üç nokta on sekiz civarında. Bakın şu Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde bir tutunma hamlesi gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Burada tutunması bizim için iyi mi? Tabii ki arkadaşlar bizim için burada tutunması gayet de güzel. Yukarı yönlü bir hareketi destekleyebilir arkadaşlar. Şimdi e, hedeflediği bölge zaten on beş yetmiş beşmiş arkadaşlar. Artık hedefimiz bitti. Burada artık bir şeyimiz kalmadı. Yeni bir formasyon oluşabiliyor mu? Şu aşamada yeni bir formasyonumuz yok. Sadece bir trend oluşumuna bakma ihtimalimiz var arkadaşlar. Bakın şöyle kabaca arkadaşlar şuradan baktığımız zaman şöyle bir trend, hemen şöyle kontrol ettiğimizde bu trend arkadaşlar bizim için hedefleme için lazım olabilecek bir durum olarak da karşımıza çıkabilir. Bunu da buradan kontrol edebiliriz genel görüntü olarak yukarı yönlü bir hareket için. Ha şöyle diyelim, eğer bu hızla giderse baktığımız zaman arkadaşlar gelme ihtimali olsa da zayıf, onu söyleyelim. yirmi altılara kadar bir hareket yıl sonuna kadar görme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Ichimoku zaten bu yükselişi destekliyor. Bollinger zaten bu yükselişi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın tepe noktasındaki hacim elli milyon lotken aşağıdaki fiyat düşerken hacim kırk iki milyon lot. Fiyat düşerken hacime düştüğü için arkadaşlar bu da yükselişi destekliyor. Yani her üçü de arkadaşlar her, her üç indikatör ve parametre yükselişi destekliyor. Ha dediğimiz gibi arkadaşlar kısa vade bir düzeltme yapabilir mi? Kısa vade bir düzeltme yapma ihtimali olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyelim endekste paralel bir şekilde. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir. Şimdiki hissemiz Ereğli Demirçelik arkadaşlar. Ereğli Demirçelik'e baktığımız zaman neler görebiliyoruz? Şimdi arkadaşlar Ereğli Demirçelik'te bir defa güzel bir çanak modellemesi var. Bakın şurada hemen beraber görelim. Biraz daha yakından almaya çalışalım. Bakın arkadaşlar güzel bir çanak modellemesi var hissede. Peki bu çanak modellemesi bizim işimize yarar mı? Tabii ki yarar. Orta vade, uzun vade en azından hedefimizin gerçekleşip gerçekleşmeme ihtimalini karşımıza çıkaracak bazı parametrelerle beraber işe yarayacaktır. Örneğin. Şimdi bakın arkadaşlar sağ tarafta şöyle biraz daha küçültelim, evet. Sağ tarafta arkadaşlar hacim artışı var. Bu hacim artışı ne yapacak? Yükselişle beraber gerçekleşiyor. Yükselişle beraber gerçekleştiği için arkadaşlar bizim için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini tabii destekleyen şekilde karşımıza gözüküyor. Buraya baktığımız zaman. Bu da bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu arkadaşlar. Peki gerçekleşecek hedefi kaç olabilir? Gerçekleştirilebilecek hedef doksan beş lira altmış bir kuruş arkadaşlar bizim için gerçekleştirilebilecek bir hedef olarak karşımıza duruyor. Bunu da söylemekte fayda var diyelim. Peki e, hacim bunu destekliyor. Yukarı yönlü hareket var. Direncimiz kırk beş nokta doksan, kırk beş nokta elli dokuz olarak hala karşımızda. Çanak hedefimiz elli üç lira elli kuruş. Çanağın Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi arkadaşlar doksan beş lira diyelim.
Destek olarak baktığımız zaman da elimizin altında kırk bir desteğimiz var. otuz dokuz desteğimiz var arkadaşlar. Şurası. Arkasından baktığımız zaman otuz altı nokta seksende desteğimiz var gözüküyor. Hisse yukarı alımlı arkadaşlar bizim için destek olarak karşıma çıkacak bölgeler bunlar diye söyleyelim. Ve gelelim arkadaşlar bunun dışında başka neler var? Bu orta vadeli yorum. Kısa vadeli yorum olarak da arkadaşlar hisse şu aşamada Bollinger Band'ın orta noktası olan kırk iki lira sıfır üç kuruşa kadar arkadaşlar bir gevşemesi gayet doğal. kırk iki lira sıfır üçün altına gevşemesi de yine doğal, gayet doğal. Yani otuz dokuza kadar düşmeler arkadaşlar şu yeşil Ichimoku bulutunun içine girmeye giren bölgeye kadar arkadaşlar şuradaki bölgeye kadar girmesi gayet doğal ama bunun altına indiği zaman işte sıkıntı olabilir. Şu aşamada buradaki arkadaşlar düzeltme ve tepki yükselişinde herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Yukarı yönlü hareket devam edebilir. Zaten baktığımız zaman Ichimoku bulutu bunu destekliyor yeşil olmasından dolayı. Bollinger Bandı destekliyor çünkü orta noktası kırk iki nokta sıfır üçün üzerine kapanış yaptığından dolayı hacim destekliyor orta vadeli arkadaşlar. Fiyat yükselirken de ortalama hacimde arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor. Bu da yükselişi destekliyor diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Genel görüntü Ereğli Demirçelik'te bu şekilde diyelim. Murat Çelik Bey'in istediği bir hisseydi arkadaşlar. Ve gelelim Muhammed Bey'in hisselerine arkadaşlar. Türk Hava Yolları, hemen onu da bir değerlendirelim. Şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman neler gözüküyor? Türk Hava Yolları'na arkadaşlar bir düzeltme yapması zaten beklenilebilecek bir durum. Bu kadar çok hızlı çıkıştan sonra ister istemez düzeltme yapacaktır arkadaşlar ve düzeltmeyi de şu aşamada tam bir önceki arkadaşlar sert yükselişten önceki e, dip noktasında yani iki yüz otuz bir desteğini arkadaşlar şu aşamada orayı dip olarak kullanmış. Yukarı yönlü hareketi destekler vaziyette karşımıza duruyor. iki yüz altmış dokuz tabi bizim için nedir? Bir direnç noktası. iki yüz otuz bir bizim için destek noktası. iki yüz on iki ve arkasından iki yüz dört de bizim için destek noktası. Burada eğer endeks çok fazla gerilemeye başlarsa borsa BIST yüz endeksinden bahsediyorum. Şuradaki arkadaşlar ee, ne diyelim gap bölgesi baktığımız zaman hemen şurada e, gap bölgesi arkadaşlar kaçmış? yüz doksan üçe kadar bir G, yüz doksan üç nokta yetmişe kadar bir gevşemeyi bize yaşatabilir, onu söyleyeyim. Yani tabii ki burada arkadaşlar bakın burada nasıl bir sert yükselişle beraber sert geri çekilme varsa bakın şu bölgede de sert yükselişle beraber sert bir geri çekilme olma ihtimali olur. Eğer endeks de buna izin verirse onu söyleyelim. Ichimoku yeşil yükseliş trendini destekliyor, olumlu. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? iki yüz elliymiş. Fiyatımız iki yüz otuz sekiz. Bollinger Bandı'nın altında kapattığı için biraz olumsuz olarak karşıma çıkıyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın fiyat tepedeyken hacmimiz kaçmış? kırk beş milyon lot. Fiyat düşerken hacim kırk üç milyon lot. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi tabii ki bizim için şu aşamada olumlu olarak karşıma çıkıyor. Çünkü arkadaşlar bizim aradığımız fiyat düşerken ortalama hacmin beraber düşmesi ve şu aşamada bu da yeterli olarak gözüküyor. Yıl sonu hedefimiz kaç olabilir diye bir soru geldiydi arkadaşlar. Yıl sonu hedefimizde dört yüzlerin üzerine dört yüz civarında olma ihtimali var. Tabii bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir Muhammed Bey. Ve Muhammed Bey'in diğer bir hissesi arkadaşlar Tüpraş'ı da değerlendirelim. Tüpraş bizim için ne diyor? Hemen onu da kontrol edelim. Türkiye Petrol Rafinerileri A Ş. Şimdi arkadaşlar Tüpraş'a baktığımız zaman bir defa yukarıda mavi trend çizgisinin üzerine bir defa geçmiş. Buradan gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar bir olumlu olma ihtimali var. Bakın burada onayı almamış ama altına düşmüş. Şimdi e, olumlu olma ihtimalinden bahsedeyim. Şu hacimden kastediyorum arkadaşlar. Bakın şurada Şurada bir hacimimiz var. Bu hacim arkadaşlar fiyat yükselirken hacimle beraber yükselmesi bizim için olumlu. Yani orta vade için konuşuyorum. Tabii ki e, hani bunların hiçbiri alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. E, hedeflediğimiz bölge arkadaşlar yüz altmış beş lira şu aşamada tabii doğal yükselişin son hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Bunu tekrar yukarı doğru kırabilmesi veya yeni formasyon olması için arkadaşlar yeni bir e, hikaye lazım diye düşünüyorum. Şu aşamada yeni bir formasyonumuz açıkçası oluşmuş değil. Sadece trendi takip edebiliriz. Geçmişten gelen bir trend iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçün arkadaşlar Ocak ayındaki trend çizgisine baktığımız zaman burada arkadaşlar bizim için yıl sonu hedefi e, Tüpraş için kabaca yüz yetmiş sekizler civarı bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun dışında arkadaşlar direnç olarak yükselemediği bölgeyi direnç olarak kabul edeceğiz. Orası da nedir? yüz kırk dokuz bizim için direnç. Aşağıda da düşemediği bölge arkadaşlar yüz on bir ve baktığımız zaman doksan sekiz bizim için destek. doksan sekiz desteği biraz daha sağlam destek yüz on bir desteğine göre, onu söyleyelim. E, genel görüntü bu şekilde diyelim de şimdi hemen arkadaşlar e, kısa vade ne yapabilir? Kısa vade arkadaşlar yüz on beş Bollinger Bandı'nın orta noktasının altına düşmediği sürece arkadaşlar yukarı yönlü bir hareket beklenti dahilinde olabilir. Kısa vadeden kastım sıfır ile bir ay, onu söyleyelim. Ve gelelim Ichimoku, Bollinger hacim değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman orta vadede yükselişlerini destekliyor yeşil. Bollinger bandına baktığımız zaman orta vadede arkadaşlar yüz on beş olan fiyatın üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu orta vade. Hacme baktığımız zaman fiyat yükselirken ortalama hacminde yükselmesi bizim için olumlu. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem hacim Tüpraş'ta arkadaşlar olumlu diyelim. Tabi burada hiçbiri al tut sat tavsiyesi değildir diye söyleyelim arkadaşlar.